Fragtist'ten herkese merhabalar, ben Burak Akmenek. Size bu videomuzda Corsair Carbide Spec Alpha isimli e, kasadan bahsedeceğim. Niye bu kasadan bahsedeceğim? Çünkü bu kasa bizim aynı zamanda P C'mi Gazla videosunda e, içerisine tüm on bin dolarlık malzemeyi topladığımız kasamız. Çok güzel, çok özel bir kasa ve sizin de bu kasayla ilgili fikrinizin olmasını istedik. O yüzden bu incelemeyi size yapıyoruz. Corsair Carbide Spec Alpha keskin hatlı bir kasa. Bu ayağından kasanın üst yapısına kadar her yerinde kendini gösteriyor. Kasanın aslında bir beyaz rengi de var ama bizimki kırmızı siyah olanıydı. Biz bunu tercih ettik. Daha çekici ve oyunculara daha yakın bir renk olduğunu düşünüyorduk. doksan dolarlık bir fiyatı var ama bu fiyatın böyle olmasının sebebi ise içinde güç kaynağının olmaması. Kasanın yan tarafında pencereli bir yapısı var. Bu yapı sayesinde eğer içerisine, e, renkli ledlerden oluşan bir, e, yapı kurmak istiyorsanız veya üzerinde ledler bulunan ekran kartı veya anakart kullanacaksanız bunları göstermek için iyi bir fırsat sunulmuş. Kasanın iç yapısı elli dört litre. Mid tower ölçüsünde bir kasa. Kasanın ön tarafına baktığımız zaman küçük bir reset tuşu görüyoruz ki bu tuşun küçük olmasının faydası şu. Bunun sayesinde reset tuşuna basma, e, yanlışlıkla basma ihtimaliniz yok. Aynı zamanda bir fan devir kontrolcüsü var. Bu fan devir kontrolcüsü, e, kasanın içerisinde bulunan üç tane fanı rahatlıkla, e, kontrol etmenizi sağlayabiliyor. Ama tabii ki bu, e, fanları da eğer içerisine bir su soğutma kuracaksanız, e, çıkartmak durumunda kalabilirsiniz. Buna videonun ilerisinde değineceğiz. Ön tarafında iki adet U S B üç sıfır yuvası var. Bu yuvalar ön tarafa bakıyor. Eğer kasayı yere koyuyorsanız, e, biraz erişmesi belki zor olabilir ama üst tarafa konduğu zaman da bu defa kasanın üst tarafını kullanamama ihtimaliniz olduğu için ön tarafta bulunması bizim de genel olarak tercih ettiğimiz bir yapı. Dediğim gibi içine sıvı soğutma takılabiliyor. Sıvı soğutma kısmına baktığımız zaman, e, yüz yirmilik bir radyatör koyabiliyorsunuz. Özellikle ön kısma. Radyatör üst kısma da konulabiliyor ama o zaman içerisine, e, girecek diğer parçalarla kasanın çakışabileceği için ön kısmına konması daha optimal bir yapı sağlıyor. Üzerinde bulunan fanlar bin R P M'lik fanlar. Dediğim gibi arka tarafta bir fan daha var ve bu üç fan sayesinde kasanın neredeyse soğutma sorunu hiçbir zaman kalmıyor. Soğutma bakımından son derece pratik bir yapıya sahip. Ön ve üst kapağı çıkabiliyor. Anakart hariç kasanın tüm yapısını tornavidası olarak kurabiliyorsunuz. Bu da, e, çok güzel bir, e, kurulum pratikliği sağlamasının yanı sıra aynı zamanda kurulum yaparken Kasanın içerisinde bulunan yuvarlak yapı sayesinde ellerinizi parçalamanız da pek mümkün değil. Buna enteresan bir şekilde, hiç rastlamadığınız bir şekilde bu kasanın yapısına da e, dikkat etmişler. Kasanın içerisinde üç adet hard disk takabiliyorsunuz. Aynı zamanda S S D için hard disk yuvalarının üst tarafında yan yana olarak yerleştirilmiş iki tane özel yuva var. Bu yan yana yuvaya klipsi olarak S S D'lerinizi koyabiliyorsunuz ve işin güzel kısmı tek güç kablosundan da iki S S D'ye güç verebiliyorsunuz. Ama yalnızca bununla kalmayıp aynı zamanda anakartın takıldığı plaka üzerine de iki adet S S D yuvası daha yerleştirilmiş. Yani toplamda dört adet S S D'yi kasaya takabiliyorsunuz. Tabii ki S S D yerine iki buçukluk hard disk'e de takabilirsiniz. Kasanın arka tarafında müthiş güzel bir kablo kanal düzeni var. Toparlamak gerekirse eğer kendi sisteminizi kuracaksanız Spec Alpha gerçekten her bakımdan çok iyi düşünülmüş ve tüm optimum özelliklere sahip bir kasa olarak karşınıza çıkıyor. Rengi çok güzel, iç düzeni çok güzel, kablo toparlaması harika. İçinde güç kaynağı gelse belki daha iyi olurdu ama orada da tabii ki son kullanıcıya bir özgürlük sağlandığı için bence bu bir eksi değil. Eğer iyi bir kasa arıyorsanız Spec Alpha'yı mutlaka mutlaka göz önünde bulundurmalısınız diyorum ve sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.